Yavuz Sultan Selim Camisi Haliç'in en güzel camilerinden bir tanesidir. Özellikle İstanbul'da 7 tepe bulunmaktadır ki bu 7 tepeye 7 tane Selahaddin Camisi kondurulmuştur. Bu camilerden bir tanesi ise Yavuz Sultan Selim Camisi'dir. Yavuz Sultan Selim Camisi'ne özellikle Haliç tarafından yani Balat ve Fatih tarafından hem otobüsle hem de direkt yürüyerek de çıkabilirsiniz. Yavuz Sultan Selim Camisi 1519 yılında yapılmaya başlansa da bunu görmeye Yavuz'un ömrü vefa etmemiştir. Çünkü Yavuz 1522 yılında bir çıban hastalığından dolayı vefat etmiştir. Camiyi tamamlatmak ise oğlu Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretlerinden kalmıştır ki Kanuni Sultan Süleyman Han camiyi çok sade bir şekilde yaptırmış ve hemen kıble tarafına ise babasına ait küçük bir türbe yaptırmıştır. Gelin hadi birazcık da camiyi inceleyelim. Camiye özellikle Haliç tarafındaki kapıdan girmekteyim ki havlusu büyük ve otantik bir havludur. Aynı zamanda insanların dinlenebilmeleri için güzel bir şekilde dekore edilmiştir. Özellikle son selamlık denen yerin oluşturulmasında 22 tane sütun atılmıştır ki kubbeleri ise yarım dairedir. Caminin içerisine sizinle girip birkaç rekat namaz kılmanızı isterim. Çünkü o kadar sadedir ki belki de Osmanlı padişahlarının içerisindeki en sade padişahlardan bir tanesi de Yavuz Sultan Selim Han olduğu için cami de çok sade bir şekilde yaptırılmıştır. Özellikle biraz sonra göreceğiniz havlu içerisinde bulunan abdest alınacak yeri ise 4. Murat zamanında ekletilmiştir ki zaten zamanla özellikle bazı eklemeler yaptırılmıştır camiye. Cami içi 24 metrekareden oluşmaktadır ki cami duvarlarında özellikle bazı bölümler hala sıvasızdır. Bu ise özellikle sadeliğin ne kadar önem verildiğini göstermektedir. Camiye gelenler aynı zamanda Haliç'i manzara olarak da izleyebilirler ki Yeditepe'nin en güzel manzaralarından bir tanesi de Yavuz Sultan Selim Han Camisi'nde bulunmaktadır.
Yavuz Sultan Selim Han 1470 yılında Amasya'da dünyaya geldi. Özellikle babası 2. Beyazıt Han'dı, annesi ise Dulkadiroğullarından Ayşe Hatun'du. Kendisi özellikle Arap ve Fars alimlerden ders almıştır. 1500'lü yıllarda ise Trabzon'a Sancakbey olarak gönderilmiş ve orada 1512 yılına kadar kalmıştır. Özellikle babasının güçlü bir padişah olmamasından dolayı kendisi biraz daha ön plana çıkmıştır. Bir tarafta Cem Sultan olayı, bir tarafta Safeviler olayı 2. Beyazıt'a bir duraklama dönemi yaşatmıştır. 2. Beyazıt tasavvufa daha yakın, sakin ve mütevazi bir insandı. Bundan dolayı ki devlet yükseliş döneminde fetret dönemini de yaşamıştır. 1512 yılına gelindiğinde artık tahta babasının idare edemeyeceğini düşündüğü için Yavuz Sultan Selim Han direkt kardeşlerini öldürüp babasını da tahta indirerek direkt tahta geçmiştir. Tabii ki bundan sonra özellikle 1512 ve 1513 yıllarında Şah İsmail'e karşı Çaldıran'da savaş kazanmış olduğu savaştan dolayı Doğu sınırlarını güvence altına almıştır. Daha sonra ise özellikle gözünü Memlük İmparatorluğu'na dikmiştir ve Memlük İmparatorluğu'nu direkt bitirmiştir. Yavuz Sultan Selim Han Türbesi'nin girişinde iki tane büyük çini yer almaktadır ki bu çinilerde özellikle tarihi olaylar da anlatılmaktadır. Yavuz Sultan Selim Han görmüş olduğunuz cam fanusun içinde bulunan özellikle tahta sandukanın altında yatmaktadır. Üzerindeki kaftan ise Mısır seferinden dönerken hocası Kemalettin Paşa'nın atından sıçrayan atın çamurlu kaftanıdır. Mısır dönüşü Kemalettin Paşa'nın atın ayağındaki çamur Yavuz'un kaftanına sıçrar. Bunun üzerine herkes Yavuz'un Kemalettin Paşa'yı öldüreceğini düşünürken döner ve Hasan Can'a der ki, Hasan Can, ben öldükten sonra kaftanı üstüme seriniz. Olur ya, belki hocamın sefaatine nail olurum.
Yavuz Sultan Selim Han'ın türbesinde bir adet sinsin taşı bulunmaktadır ki bu taş özellikle Yavuz'un Suriye'ye girmesiyle ilgili farklı bir hikayedir ki zamanı geldiğinde bu hikayeyi de size neşrederiz. Yavuz Sultan Selim Han'ın türbesinin hemen çaprazında ise özellikle hanımı Ayşe Hafsa Sultan, kızı Sah Sultan ve Şehzadeler Türbesi bulunmaktadır. Ayşe Hafsa Sultan ise özellikle Kırım Hanedanı'nın kızıdır ve köken olarak Cengiz Han'a dayanmaktadır. Bu türbede ise 1860'lı yıllarda vefat eden Abdülmecit Han yatmaktadır.
Ölüm ardıma düşüp de yorulma. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Akibet alırsın komazsın beni. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Akibet alırsın komazsın beni. Var git ölüm bir zamanda yine gel.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çıkıp bozkırlara ulaşamadım.
Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve takipte kalın.
Yalan dünya sana
Tabii ki bir de beğenmeyi hiçbir zaman unutmayın. Siz ne kadar beğeni ve abone yaparsanız ben de o kadar fazla video çekimlerime devam edeceğim.
eşimle dostumla buluşamadım.
Var git ölüm bir zamanda yine gel.